İnanmayacaksınız bu köpek neler yaptı. İşte büyük ayakkabı destanının komik hikayesi. Şimdi hayal edin, köpeğiniz o büyük, yalvaran gözleriyle size geliyor. Beni dışarı çıkar, lütfen. Ama siz telefonunuzla meşgulsünüz. Sorun değil diye düşünüyor köpek. Fırsat bu fırsat. Peki ilk hedef ne? Tabii ki en sevdiğiniz ayakkabılar. Kemirmeye başlıyor, piyangoyu vurduğunu sanıyor. Ama sonra siz onu suçüstü yakalıyorsunuz. O büyük gözler suçluluk dolu size dönüyor. Daha siz onu azarlayamadan o çoktan unutmuş bile. Onun kafasında her şey yolunda. Tipik köpek mantığı, değil mi? O yüzden bir dahaki sefere o kurnaz yaramazlara göz kulak olun ya da en azından ayakkabıları saklayın. Bir sonraki maceraya kadar millet.